Olabilir, olmayabilir. Evrim Ağacı'ndan dinleyeceğiz. Haydi bakalım.
Eğer geçen hafta boyunca mağarada saklanmadıysanız Meksika Kongresi'ne sunulan uzaylı bedenleri haberini görmüşsünüzdür. Ne dersiniz? Nihayet uzaylıları bulmuş olabilir miyiz?
Ya bence zaten bak ben kendi fikrimi söyleyeyim. Uzaylılarla zaten iletişime geçenler var. Büyük devlet büyükleri, işte NASA'daki arkadaşlar, Area elli üç müdür, elli dört müdür nedir? İletişimler var. Ha, bize açıklanmıyor. Bizim bunlardan haberimiz yok. Area elli bir pardon. Bizim bunlardan haberimiz yok. Ben bu konuya yüzde yüz eminim. Uzaylılar bir şekilde var da. Artık vız vız mı çok mu önümüzdeler onu bilmiyorum artık.
Gelin bir bakış atalım. İnsanların uzaylı merakını anlamak çok da zor değil. Etrafımıza baktığımızda yaşam kaynayan bir gezegen
O uzay değil pastaymış. Hayır ya, o öyle değil ya. Hayır hayır, siz onu bence yanlış anlamışsınız. Ben şöyle anladım. O uzaylının aynısının pastasını yapmış. Bizim bir tane pastacı abla var ya. Onun gibi bir kanal aynısının pastasını yapmış yani hani. Millet de onu pasta olduğunu sanmış.
görüyoruz. Gözümüzü göğe diktiğimizde ise uçsuz bucaksız bir uzay boşluğu görüyoruz. Bu boşlukta bizimkisi gibi trilyonlarca gezegen olduğunu zaten biliyoruz.
Şimdi herkese soruyorum. Bakın bu videoda sohbet ede de ilerleyelim. Arkadaşlar uzaylıların olduğuna kim inanıyor kim inanmıyor? Abone chat'teyiz zaten. Evrim Ağacı'nı öyle izliyoruz. Ben yazmayın. İnanıyorum inanmıyorum yazın şimdi. Ben yazınca neye ben yazıyorum? Ne yapıyorsun evde ben yazıp inanıyorum falan mı diyorsunuz oğlum? İnanıyorum inanmıyorum. Çoğunluk inanıyorum diyor. Çoğunluk inanıyorum diyor. Evet ben de inanıyorum. Ben de inanıyorum, haydi izleyelim. Peki sen? Evet inanıyorum. Uzaylıların olduğuna inanıyorum.
Bu durumda iki temel olasılık var. Ya dünya bu trilyonlarca gezegen içinde eşsiz bir nitelikte ve dolayısıyla yaşam sadece burada evrimleşti, ya da dünya hiç de özel bir yer değil ve yaşam oralarda bir yerde tıpkı burada olduğu gibi tekrar tekrar evrimleşti.
Aynen öyle abi.
E bu durumda o binlerce belki milyonlarca medeniyetin bir kısmı illaki bizden çok daha gelişmiş olacak.
Ya bunlar odak değiştirme olayı bence. Ben bunlara çok inanmıyorum. Ben uzaylıların o tipine de yani şu Meksika'daki gelenlere de çok inanmıyorum. Çünkü abi o bizim filmlerde gördüğümüz uzaylı. Uzaylı neden illa öyle olmak zorunda? Onu o gün de demiştim hatırlarsanız. Uzaylı öyle olmak zorunda değil ya.
Belki bizden daha güzel bir tipi var yani. Belki bizim gibi değil yani, anladın mı? Belki insan gibi de olabilir ya da belki anladım hiç algılayamayacağım çok farklı bir şekilde bir şey de olabilir yani, anladın mı?
Ve dolayısıyla bizi ziyaret edecek. Öyle değil mi? Eh, pek sayılmaz. Bunun nedenini size daha önceden uzaylılar bizi ziyaret etmiş olabilir mi videosunda bütün detaylarıyla anlatmıştım. Burada hepsine tekrar girmeyeceğim. Özetle uzaylıların dünyaya gelmek için kat etmeleri gereken mesafenin absürtlüğü, evrendeki bütün kütleli cisimler için bir teorik hız limitinin olması, bu sınıra yaklaşılabilse bile böylesi bir görevin yaratacağı teknolojik, psikolojik,
Umarım düşünsene sabah kalkıyorsun. Sabah kalkıyorsun, aa dışarıda üç dört tane bundan dev gibi. Binalardan büyük yürüyorlar. Etrafta ne yaparsınız?
sosyolojik ve politik sorunlar gibi her biri baş döndürücü ilginçlikte olan ve çoğu zaman göz ardı edilen birçok sorundan bahsetmiştim. Ama bu sorunlardan belki de en önemlisi, dünyaya neden gelsinler? Bu basit beklenti bile tür olarak ne kadar ben merkezci ve dar vizyonlu olduğumuzu gösteriyor.
Evet bu doğru yani. Niye dünyaya gelsin ya da niye bizi yönetsin? Neden yani? Amaçları bu olmamalı. Ha belki gelmek isteyeni vardır. Dediğim gibi belki buradadır. Bilemezsin. Ama yani niye illa bizim yanımıza gelsin ki?
Bir yandan diyoruz ki evren yaşam kaynıyor olmalı. Diğer yandan diyoruz ki o yaşam illaki bizi bulmak istemeli. İma ettiğimiz şey buranın hem yaşam bakımından özel bir yer olmadığı ama aynı zamanda hem de diğer milyonlarca medeniyete göre özel ve incelemeye değer olduğu. Bu bilişsel çelişki uzaylılarla ilgili gerçeğe ulaşma arzumuzdan ziyade bu konu etrafındaki gizemden aldığımız keyfi yansıtıyor. Ve tabii böylesine büyük ve köklü zorlukları aşabileceğini söylediğimiz uzaylıların dünyaya kadar gelip yumuşak bir iniş yapamayacağını, yani çakılacaklarını, bizim dandik radarlarımıza ve yirmi megapiksellik cep telefonlarımıza yakalanacaklarını, kozmik ölçekte beş para etmez Amerikan ordusunun uçaklarının üç kuruşluk sensörlerinde belireceklerini falan düşünmek fazlasıyla çocukça.
Bunu hep diyordum, benimle dalga geçiyordunuz. Ama belki geliyordur ya, bizi yönetmek için geliyordur, diyordur ki la bir tane salak var burada uğrayak. Anladım, şurada iki görünmez takılak. Ondan sonra iki eğleniriz. Bir şeyler yapar çıkarız gideriz diyordur, gidiyordur. Ha belki buraya beş milyon yılda bir geliyordur. Anladın mı?
Ama dediğim gibi bu uzaylı ziyareti konusunu tam olarak anlamak için bu videodan sonra o
Ben o videoyu izleyebilir miyim abi?
Biz izledik mi bu videoyu?
Bugün sizinle Bugün sizinle insanlığın binlerce yıldır sorduğu bir soruyu
Biz bunu izlemedik değil mi? Tamam.
Eğer bile ölçekte beş para. Bu videodan sonra o bahsettiğim diğer videoyu da mutlaka izleyin derim. Şimdi gelelim bu haftanın delisine. Meksika hükümeti de tıpkı geçtiğimiz aylarda Amerikalı komşularının yaptığı gibi bir tanımlanamayan havai olay, yani eski adıyla U F O oturumu düzenledi. Bu oturumda söz alanlardan sadece üçü bugün bizim için önemli. Kendini U F O araştırmacısı ilan etmiş bir gazeteci olan Jaime Maussan, adli bilimci Jose de Jesus Zalke Benitez ve geçtiğimiz aylarda Amerika'da düzenlenen U F O
Baba şu ismi ben görsem derim bu adam bilgili. Jose de Jesus Salke Benitez. Merhabalar ben Mert. Jose de Jesus Salke.
oturumunda ün kazanan Amerikalı Deniz Kuvvetleri eski pilotu Ryan Graves. Oturum sırasında Maussan getirdiği iki kutu içindeki sözde uzaylı kalıntılarını gösterdi. Ne hikmetse uzaylılar tam da Hollywood'un gösterdiği gibi soluk benizli, koca kafalı, iri gözlü, cılız bedenli ve ufak canlılar.
Eh? Çok saçma yani. E, çok saçma yani baba, bildiğim filmlerde gördüğümüz şey. <laughs>
Size daha
Ya Gagaragogo gerizekalı ne yazıyorsun sen? <laughs> Salak. <laughs> Mal ya.
önceden bu uzaylı imgesinin insanların uydurduğu psikolojik bir projeksiyondan, yani yansıtmadan ibaret olduğunu anlatmıştım. Yani bizim uzaylı imgemiz doğadaki diğer hayvanların bizi nasıl gördüğünün bir projeksiyonu. Biz de diğer hayvanlara göre soluk benizliyiz, koca kafalıyız, cılız bedenliyiz, tuhaf aletler kullanıyoruz ve onlar üzerinde deneyler yapıyoruz. Bizi korkutan uzaylıların da bu tanımın bir projeksiyonu olması bir tesadüf değil. Dolayısıyla böyle insansı uzaylı tiplemeleri beni çok güldürüyor. Koskoca
E ya belki çakmak gibi bir şey, anladın mı? Bilemezsin ki oğlum. Çakmak gibi bir şey belki ya. Adam öyle takılmak istiyor.
devranda var olabilecek trilyonlarca koşul var. Şu gezegende bile yüz binlerce farklı yaşam formu evrimleşmiş. Ama nedense uzaylılar hep de dünyadaki canlıların ufacık bir kısmına benzeyecek biçimde, işte iki ayak üzerinde duran, iki kollu, iki bacaklı, tek kafalı ve sıradan bir hayvan vücuduna sahip biçimde. Gerçekten gülüyoruz ağlanacak halimize. Neyse, devam edelim. İkinci konuşmacı olan Benitez bu bedenlerin sözde adli analizini sundu. Oldukça ciddi bir havayla yaptığı konuşmasında uzaylı bedenlerinin diatom dediğimiz
Bak işte o gün de demiştim, bu Sınıftaki zeki çocuk kafası. Anladın mı? Bu direkt o yani. O, o, okulunuzda falan arkadaşlarınızda varsa öyle kafası uzun olan, onlar zeki oluyor.
ufak mikro alg tozlarıyla kurutulmuş olduklarını, yaklaşık bin yıllık olduklarını, hafif ama güçlü kemiklere sahip olduklarını, iri gözleriyle çok daha geniş bir alanı görebildiklerini, dişleri olmadığı için sadece sıvı besinler tüketebildiklerini falan anlattı. Burada anlamanız gereken şey şu: böyle karşı argümanın olmadığı bir ortamda atıp tutmak çok kolay. Yani o adam oraya çıkıp her şeyi ama her şeyi söyleyebilir ve biz ne yapabiliriz ki? Ya sadece onun söylediklerine bakarak inanacağız ya da yeterli bağımsız inceleme olmadığı için reddedeceğiz. İşte bilimin burada aldığı pozisyon her zaman ikincisinden yana.
Reddedeceğiz.
Biz makul şüpheye yer bırakmayacak düzeyde kanıt elde edilene kadar pozitif iddiaların, mesela bu bedenler uzaylılara aittir gibi bir iddianın hatalı olduğunu varsayarız ve sonrasında boş hipotez dediğimiz bu tutumumuzu, yani bu bedenler uzaylılara ait değildir varsayımını çürütmeye çalışırız.
Doping hafıza. <laughs> Hoş geldiniz.
Çünkü bilinmeyenlere bu şekilde yaklaştığımızda hem kendimizi kandırma hatasına düşme ihtimalimiz daha düşük olur, hem de pozitif iddiamız gerçekten gerçekse ve biz eğer boş hipotezimizi çürütebilirsek zaten
Oğlum bir espri yapıp durmayın ya. Videoya odaklanamıyorum. Allah Allah. Bir durun ya.
gibi bir iddianın hatalı olduğunu varsayarız ve sonrasında boş hipotez dediğimiz bu tutumumuzu, yani bu bedenler uzaylılara ait değildir varsayımını çürütmeye çalışırız. Çünkü bilinmeyenlere bu şekilde yaklaştığımızda hem kendimizi kandırma hatasına düşme ihtimalimiz daha düşük olur, hem de pozitif iddiamız gerçekten gerçekse ve biz eğer boş hipotezimizi çürütebilirsek zaten o büyüleyici gerçeği ortaya çıkarmış oluruz. Zaten işte sorun da tam olarak burada. Bu kadar gizemli ve dolambaçlı bir yoldan uzaylılar konusunu gündeme taşımak yerine bu arkadaşların yapması gereken tek bir şey vardı. Bulgularını akademiye açmak. Yani bırakın bağımsız akademisyenler bu kemikleri incelesin. Gen analizleri bağımsız olarak birden fazla kurum tarafından yapılsın.
Afrikalı mıymış bunlar amına koyayım? Bu kadar niye ince bir sıska böyle yazık gariban gibi.
Hakkında makaleler yazılsın.
<laughs> Ya oğlum.
Ama yok. Tam tersi
Gerçek o değil yani.
Allah'ım ya anne bu adam sürekli beni görüntülü arayıp duruyor ya.
Kim bu?
Ne bileyim.
Hayırdır?
Bak konuşmuyor baksana.
Manyak mısın?
<laughs> Ya siktirin gidin oğlum bak. <laughs> Trollemeyin ya. Oğlum trollemeyin, izleyelim şimdi bak.
hakkında makaleler yazılsın. Ama yok.
Tam tersine bu dostlarımız kendileri hakkında şüpheleri arttırmak için ellerinden geleni yapıyorlar. Mesela gerçekten de bilimsel bir iş yapmış gibi gözükmek ve genetik analiz yaptıklarını ispatlamak adına sağda solda şu tür bir sayfaya giden linkler paylaşıyorlar. Bu Amerikan Ulusal Tıp Kütüphanesi bünyesinde bulunan Sekans Okuma Arşivi adlı bir veri tabanı. Buraya tüm araştırmacılar diziledikleri genomları girebiliyorlar. Böylece birbirleriyle kıyaslama yapmak mümkün oluyor. Ama bunlar akademik makale olmadıkları için ve tek başlarına bilimsel kanıt olarak sayılmadıkları için dizilenen bu genlerin ne şartlarda toplandığı gibi detaylar burada yer almıyor. Onun için ilgili makaleleri okumanız gerekiyor. Bu birazdan karşımıza tekrar çıkacak. Bakın buraya tıklarsanız genetik sekans verilerine ulaşabiliyorsunuz. Burada sekansın uzunluğunu, hangi organizmaya ait olduğunu
Abi biosample'larda sıkıntı var yalnız. Sample description falan hayırdır, niye burayı yazmamışlar?
vesaire görebiliyorsunuz. Mesela sistem Mause'nin örneğini şaşırtıcı olmayan bir şekilde Homo sapiens'e yani insana ait olarak kategorize ediyor. Aman ne ilginç. Yukarıdan analiz sekmesine tıkladığımızda verinin ne kadarlık bir kısmının okunabildiğini görebiliyorsunuz. İşte o bazı sosyal medya paylaşımlarında vurgulanan bu uzaylıların genlerinin yüzde otuzu insana ait değil yalanı da tam olarak buradan geliyor. Bu sayfa yüzde otuzluk kısmı insana ait değil demiyor ki. yüzde otuzluk kısmı bu analiz sırasında okunamamış diyor.
Unidentified.
Bu verinin uzaylılara ait olduğuna değil, yeterince temiz ve bilimsel
Yeterince yeterince bilgimiz yok demek bu.
prosedürlere uygun şekilde veri toplanmadığına işaret ediyor.
Aleykümselam, hoş geldiniz.
Bakın mesela tamamen alakasız ve uzaylılara ait olmayan sağlıklı insanların derisinden toplanan bir gen dizisini ele alalım. Yine aynı şekilde analiz kısmına tıkladığınızda bu verinin de yüzde altı buçuğunun okunamadığını görüyorsunuz.
Ha, şimdi yüzde altı buçuk uzaylı mı kardeşim yani? Aynen öyle.
Alın mesela geçenlerde size kısa bir videoda bahsettiğim aksolotların genomuna yönelik bir analizde yüzde
Aksolot. Oğlum. Gördük gördük onu gördük. Aksolotlar bu arada bir şey değil mi? Aksolotların şu unidentified read meats falan, aksolotları bir çözsek var ya. Bunlardan neler neler yapılır. Çok ilginç bir hayvan.
seksenlik
Bunu kesiyorum bir daha çıkarıyor la.
kısım okunamamış. Ne yani? Semender olduğunu bildiğimiz bu hayvan da mı uzaydan geldi? Anlayacağınız bir genom örneğinde okunamayan kısımlar olması anormal bir şey değil. Hatta bin yıllık kalıntılarda yüzde yetmişlik okunabilirlik oranı iyi bile. Şöyle düşünün, D N A'nın yarı ömrü beş yüz yirmi bir yıl kadar.
Şişmiyor kadın gibi amına koyayım.
Yani bin yaşındaki bir mumyadan elde ettiğiniz D N A, mumyanın yaşarken sahip olduğu genomun yaklaşık sadece yüzde yirmi beşine tekabül edecek. Yani bin yaşındaki bir D N A tabii ki fazlasıyla hasar görmüş ve bozulmuş olacak. Dolayısıyla okunması da çok zor olacak. Antik D N A dediğimiz bu tür D N A'nın toplanması çok daha hassas ve uzmanlık gerektiren bir iş. Öyle bir gazetecinin yapabileceği bir şey değil. Toplanan genomlarda
Araya da gerçekçi olsun diye iki un serpmişler.
Nasıl bir kalite kontrolü yapıldı? Ne miktarda D N A toplandı? Toplanan D N A'nın kalitesi akademik kriterleri tatmin edecek kadar yüksek miydi?
<laughs> Mısır unu.
Kontaminasyon nasıl önlendi, kontrol edildi ve filtrelendi? Bunlar gerçek genetikçilerin soracağı ilk sorular. Ve işte tam da bu nedenle bu tür bilimsel iddiaların bilimle ilgili mecralar üzerinden yapılması ve tartışılması gerekiyor. Sosyal medya veya televizyon kanalları veya kongreler üzerinden değil. Bu arada tüm bu curcunada şunu fark ettiniz mi? Uzaylıların genomu neden tam da bizimkisi gibi D N A'dan oluşuyor? Sonuçta D N A yaşamın kullanabileceği genetik temellerden sadece bir tanesi.
Ha.
Dünya dışı yaşamlar bambaşka genetik kodlara sahip olabilir.
Ha.
Hatta hiçbir genetik koda sahip olmayabilirler bile.
Evet.
Sadece bu da değil. Uzaylıların genleri neden birebir aynı baz çiftlerinden, yani bizimkiyle aynı adenin, guanin, sitozin ve timinden oluşuyor?
Tabii oğlum, belki sutazin yok, guanin yok yani. Bilemezsin ki.
Sizce tamamen bağımsız olarak evrimleşmiş iki uzaylı türün birebir aynı genetik altyapıya sahip olması ve bunlardan birinin diğerini ziyaret ederken dünyada ölmesi mi daha olası, yoksa bu sözde uzaylı bedenlerinin gerçekte sıradan bir insan bulgusundan ibaret olması mı? İşte hem bu site linklerinin sanki akademik bir analizmiş gibi paylaşılması ve sahte bilimsel bir hava yaratılması, hem de oradaki bilgilerin çarpıtılarak yansıtılması
Ne yok anlamadım abim. Guasinle stozin.
bilimin B'sinden birazcık anlayan kişiler için bile alarm çanlarını çaldıracak kadar kritik bir durum. Ayrıca genel olarak bu Maussan Benitez çiftini ciddiye almak gerçekten çok zor. Çünkü bu, bu çiftin ilk defa karşımıza bu tip bir sahtekarlıkla çıkışı değil. Aynı ikili iki bin on beş yılında Peru'nun Nazca bölgesinde yine küçük bir insana benzer üç parmaklı bir uzaylı iskeleti bulduklarını iddia etmişlerdi ve yine ortalığı ayağa kaldırmışlardı.
Bunlar işte muhtemelen bir devlet tarafından bunlara görev veriliyor. Medyaya da diyorlar ki bunu yayın. Yayılıyor. Millet ona odaklandıktan sonra alttan alttan neler neler dönüyor belki, anladın mı? Millet oraya bakıyor, arkada
Benitez yine böyle ciddi gözüken bir sunum yapıp adli bilimci kimliğiyle insanlara yalan pazarlamıştı. Sonradan yapılan incelemeler sundukları iskeletin mumyalanmış bir insan çocuğuna ait olduğunu göstermişti.
bak.
Daha fenası iki bin on yedi yılında Netflix'e rakip olmaya çalışan saçma sapan bir komplo teorisi sitesine yükledikleri bir videoda yetişkin bir insan büyüklüğündeki beş tuhaf görünümlü bedenin keşfini ilan etmişlerdi. Perulu mumya uzmanları bu sahtekarların halka pazarlamaya çalıştığı üç parmaklı bedenleri elleriyle inşa etmek için gerçek insan mumyalarından parçalar çaldıklarını tespit ettiler.
Bak. Bak. Bak.
Yaptıkları mezar hırsızlığı sadece bilimsel ve ahlaki bir sahtekarlık değil, Aynı zamanda birçok ülkenin yasalarında kriminal bir suç.
Bak.
Zaten o nedenle bu seferki açıklamalarını okur veya izlerseniz Maussan ve Benitez'in ısrarla bulgularının bir mumyaya ait olmadığını vurguladıklarını göreceksiniz. Bariz bir sıvama girişimi yani. Bakın bu olayın nasıl bir rezalet olduğunu şuradan anlayın.
These phenomena.
Aynı kongre toplantısında konuşan, kendi pilotluk döneminde deneyimlediği tuhaf olayları anlatan ve belli ki oturum sırasında bu saçmalığın yaşanacağından bihaber olan Amerikalı eski pilot Ryan Graves, sonradan Twitter'da yaptığı bir paylaşımda Maussan ve Benitez'in bizzat dinlediği sunumunu temelsiz bir şovdan ibaret olarak yorumladı ve bu içi boş sunumun pilot güvenliği için yapmaya çalıştıkları konusunda büyük bir gerilemeye neden olduğunu söyledi.
The stigma attached to U A Ps is real and powerful and countless engineering inside martial thousands of years discourages and is not even by reason built claims questioning credibility of testimony. In twenty fourteen, I was an F eighteen Foxtrot pilot in the maiden flight attack squadron.
Sizin tarafınızda olması gerekenler bile bu yaptığınızı rezalet olarak görüyorlarsa bir yerlerde hata yapıyor olabilirsiniz.
Aleykümselam.
Ha bu arada son olarak Meksika'nın başkanı Andrés Manuel López Obrador'un egzantrik doğasından bahsetmeden de geçemeyeceğim. Çünkü bu absürt oturumun onun başkanlığı döneminde yaşanması çok da tesadüf sayılmaz.
Aleykümselam.
Bizim haberlere pek düşmemiş olsa da Obrador daha geçtiğimiz sene elinde gerçek bir elfe ait fotoğraflar olduğunu iddia etmişti. Evet, elf. O elf değil. Bu elf. Sosyal paylaşımları arasında hayatta her şey mistiktir gibi derin anlamlı mesajlarda bulunuyor. İşte böyle. Sonuç olarak sırf sunulan verilerin
Amına koydunuz videonu ya. Amına koydunuz videonu ha.
rasyonel bir analizi çerçevesinde bile buradan uzaylılara dair bir şey çıkma ihtimali pratik olarak sıfır. Kaldı ki böylesine olağanüstü bir iddianın bugüne kadar gösterilebilenden çok daha fazla kanıta ihtiyacı var. Yoksa ben de aramızda görünmez pembe ejderhaların gezdiğini iddia edebilirim. Belki gerçekten de geziyordurlar.
Edebilirsin.
Ama bana inanmadan önce herhalde benden köklü miktarda kanıt isterdiniz, öyle değil mi?
Geziyor da olabilir.
Bu tür uzaylı iddialarından da aynı standardı. Hatta bu konuda veri uyduranların hata paylarının devasalığı gözetilecek olursa çok daha üstün bir standardı beklemelisiniz. Bu tür konularda her zaman şu basit soruyu sorun. Bu bulguların skeptikler başta olmak üzere bağımsız araştırmacı ve enstitülerce sıfırdan test edilmesine izin var mı, yok mu? Bu arada hep söylüyorum, ben dünya dışı yaşamın çok güçlü bir olasılık olduğunu düşünüyorum. Hatta ve hatta pilotların gördükleri tuhaf olayları raporlamalarının da faydalı ve iyi bir şey olduğuna inanıyorum. Çünkü bugüne kadar bu konuda çok ciddi bir stigma, yani ön yargı vardı ve her tuhaf olay raporlayan uzaylılara inanan kaçıklarmış gibi yaftalanıyordu. Halbuki bu raporlar gerek enstrüman hatalarını tespit etmek, gerek ulusal güvenliği sağlamak, gerekse de bilinmeyenlere yönelik araştırmalar yapabilmek adına çok önemli. Zaten bu sebeplerle bu tür oturumları ve iddiaları son dönemde daha sık duymaya başladık. Teknoloji geliştikçe ve kullandığımız ekipmanların veri toplama hassasiyeti arttıkça Eskiden kulaktan dolma inançlardan ibaret kalan iddiaları artık bilimin objektif metodlarıyla inceleyebilmeye başladık. Bunda kötü hiçbir şey yok. Ama şunu da unutmayın. Kendinizi kandırdığınızda uzaylılar gerçek olmayacak. Gerçek gerçektir ve gerçekler er ya da geç ortaya zaten çıkarlar.
Mekanınız cennet olsun ata. Başı sağ olsun.
Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Aynı abi. Gayet düzgün bir şey olmuş yani. Mis gibi. Tak tak tak. Tık tık tık. Çok güzel video almış. Abim eline sağlık.